Nasip olursa burada keseceğiz. Şu anda tabii köylülerden bir kısmı kurbanlarını kesmişler. Biz de onların yanına doğru şöyle bir hayırlı olsun diye yavaş yavaş ilerliyoruz. Temiz ol ağalar. Temiz olsun. Allah kabul etsin.
Abla bayramlaşıyorum. Hoş geldiniz.
Bayramınız mübarek olsun hepinizin de. Ali dayı nasılsın Ali dayı? Allah iyilik versin.
Bayram mübarek olsun.
Enişte de bayağı çökmüş ya. Nezaker. Ne yapıyorsun ya?
Abi ya.
Sen katil misin oğlum? Bu ne vaziyet böyle ya?
Şuna bak ya.
He? <laughs>
Şuna bak. Çek abi şöyle.
Evet. Ya elim, elim, senden de her türlü meslek varmış ya.
Var değil mi?
Olmaz mı ya?
Ya benden ne kasap olur.
Bizimkini ne zaman yıkacağız?
Hemen yıkacağız abi. Şuraya
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
beş dakikaya kadar bacağı da açıverince.
Burada da bir grup var. O grubun yanına doğru da ilerliyoruz. Bu arada bayramlaşmalar devam ediyor. Bayram mübarek olsun artık. Selamünaleyküm. Bayram mübarek olsun.
Aleyküm selam. Mübarek olsun. Hoş geldin.
Nasılsın dayı?
Hoş geldik.
Taraf güneşe geliyor. Şöyle.
Şöyle dur ya, yana dur da işte.
Şöyle daha iyi.
Kamerayı alıyor, kamerayı alıyor.
Ne var ne kaldı, iyi misin?
Hayırlar, güzel, çok iyi Allah.
Allah iyilik versin. Hayırlı bayramlar olsun yani.
Hayırlı bayramlar olsun.
Amca, e, sen şey bilir mi? Bu bilir misin?
Toluşma, toluşmayla bilirim.
Ne, nasıl olduydu?
<laughs> Hayır, direceğim, diremeyeceğim vurdu.
Nasıl? Nasıl oldu?
Diremeyeceğim vurdular, boynuna da.
Neden do neden dolayı?
Eğriydi boynu ya o Ahmet.
Kimin ya kimin?
Bu Thomas'ın Ahmet var, Ahmet.
Tekçe.
Kekçe, ha, onun boynu şöyle bir yana eğriydi.
Tekçe.
Ankara'ya götürmüşlerdi. Şuradan şuraya alçıyla bir değneğiyle diremeyeceğim vurmuşlar, doğrulttular.
Allah Allah. Vay anasına ya.
Ya.
Hayret ya.
Kurbanlığı getirin de kalabalıkta kesiverin.
Tabi tabi.
Su içmiş mi acaba lan?
Ufaklık senin adın ne bakayım? Şöyle gel buraya. Gel bakayım buraya gel. Senin adın ne?
Bak.
He?
Bak, bak.
Bunun karnesi zayıf mı bunun? Belli zaten. Bakayım gözlerine.
O kadar gitmiyor.
Ha, gözlerinden belli. Bunun karnesinde zayıf var demek ki. Belli belli. Belli.
Gözleri parlak değil.
Belli. Oo İsmail dayı sen de mi buradasın ya? Dayı hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Hayırlı bayramlar olsun.
Sağ ol.
Bir sizden bayram mesajı alabilir miyiz acaba?
Nasıl olacağız ya?
Ben sana söyleyeyim o zaman, sen de o, tekrar et bari. Kurban Bayramı'nın Türk İslam alemine, bütün insanlığa hayırlar getirmesini vesile olmasını nasip ederiz.
Süleyman'a göre. Heh. Amin cümlemize.
Niyaz ederiz.
Cümlemize amin.
Amin.
Mırıklı su içmiş mi sorsana.
İçmiştir herhalde.
Vesileler.
Oo enişte sen de mi buradasın ya?
Vesileler.
Ya bu doymaz bu ya. Bu kaç tane ekmek yiyormuş biliyor musunuz?
Dokuz tane.
Sekiz mi dokuz mu lan?
Dokuz, dokuz, dokuz.
He? La oğlum sende her türlü hareket var ya. Sen kasaplıktan da anlıyorsun. He?
Vallahi aferin enişte la.
Enişten sağlam ya.
Enişte hakikaten sağlam ha.
Her gün
Fakat doymuyormuş birader yani.
gene ayaz
Dokuz ekmek gir diyorlar ya.
Sofrana çok oturduk da ondan zarar ettik.
Ha?
Sofraya çok oturduk.
<laughs> Oo kaynakçı ve senden buradasın ya.
Şuraya giremedi arabalar. Ya.
Bayram mübarek olsun.
Baturdu nezaket bat.
Kaynakçı ne haber lan?
İyilik abi be.
Ha?
Sen ne yaptın?
Ben kameraya bakın da görürsün.
Bana bak, bir mesaj da senden alalım ha, bayram mesajı.
Hayırlı bayramlar. İyi tekrar ediyorsun.
Allah razı olsun. Amin. Amin.
Bugün dondu da milletin şey, şuna bak şuralara.
Ya.
Arabalar battı battı da.
Bak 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 dediye bak o da.
Zorla çıkardık Mehmet Hoca'nın arabasını. Bugün bugün donu verince su akıyordu su.
Gölge oldu mu senin
Herkes bir tarafta.
Olmaz olur mu? Akar akar baksana tepeye.
Kurbanın başına düşmüşler.
Şuralardan akıyordu. Donu verince kesiliyor.
Taraf dağlara çok kar var. O yayla gibi sadece o kaplı.
E, olur tabii.
Abi yüzsen olur. Sen de bıçak alıp da yüzsen alışmayacaksın.
Agacın eriyiverir. Olur.
Bıçak bıçak vereyim bak.
Alışsan olur. Ya da bak.
Kardan zarar gelmez.
Kime kim keser olur?
Kar yağmadı mı? Yazın yağmur.
He? Ya keseyim. Ben benim olmadığımı düşünün.
Ala yıktı mı kurbanı Ala?
Ne kalsın şimdiye yüzmüştür ya.
Ala götürüyor.
<laughs>
Götürdü mü?
Götürüyor.
Hala yüzmüştür şimdiye kurbana. Sorsan oğlum ya.
İbrahim götür, İbrahim götürüyor. Kendisi hala kurban mı götürüyor?
İsa. Kuyularda içmiş mi mırıklı su?
Yok ya, o mırıklı suyu... Ali dayı, sen eskiden kuyularda mırıklı su içtiniz mi hiç?
Öte. İçmez olur mu? Kurt olurdu içinde kokardı. Mecbur içeceksin yaylaya var.
E yok muydu, su yok muydu o zaman ya?
Yoktu tabii. Su var mı şimdi de yok. Yazın bir kuru versin de bakalım ortaklığa yaylaya çık.
Doğru söylüyorsun. Hmm.
Göllerde bir iki mırık oluyor.
Mırık mı içerdiniz?
Ya ne yapalım?
Mecbur değil mi?
Mecbur.
Evet.
Şey, paşanın arkadaşıymış. Geç, o sene bir buraya pikniğe gelmiş bir oğlan da yaylada şurada su var dedi mi diye. Koca karı var, bu su içilmez dayı diyor. Bu su birikme suyu diyor. İçinde her şey vardır. E ne yapalım dedim, içmeyeyim de ölelim mi? Mecbur içiyoruz. Akarsu olmayınca
Evet.
ya kuyular kokmaya başlıyor.
Evet, evet.
Diplerinde bir kanı mırık var orada.
Da.
Olmaz olur mu tabii ya?
Geceli suları kesmiş gene yok. Su yok.
E, su gündüz olmaz, akşam olur.
İyi ya şey, kötüye iyi bakmayın. Bıçağı işte çarka
Gel.
İki böyle masaj.
Yayla sık masaj iyi değil. İyi iyi.
Yeni masaj gel.
Yeni masaj de olsa iyi bakmayın.
Bıçağı benden uzak tut.
Ne oldu Necati geçmedi.
Burada da bir takım faaliyetler var ama görüntüleyebilirsek.
Lan şuradan dövsen nereye gidiyor bak.
İsmail'inkini de çıkaramadık da İsmail'inkini altından aldı. Erken çıkardı da götüremedi de. Geliyor uçaklar şimdi burada kesecek.
Kapağı da düşürmüş arabanın kapağı
Burada kesin de altını götüremediler.
Kapağı da. Ne öyle şurada böyle düşmüş.
Dışarı çıkmıyor, çıkmıyor da dediğinde kurbanlıkta gidiveriyor.
Bayramınız mübarek olsun sizin de.
Korkmaz olurlar mı?
Bayramınız mübarek olsun.
Ablacığım bayram mübarek olsun.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Mübarek olsun. Sabah atarım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl?
Hoş geldin abla, bayram mübarek olsun.
Hayırlı uğurlu olsun kurbanınız.
Sağ ol abla, cümleyle vallahi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayram mübarek olsun.
Sizin de mübarek olsun.
Bu yıl Dora'da nasip oldunuz.
Ya öyle. Size yukarıya da nasip olduk. Hoş geldin Sabah.
Şu bacağı bir tutsan.
Evet, bizim kurbanlık da geliyor bu arada. İnşallah bir sorun yaşamayız. Bu işin ehli olan kişiler kurbana getirmek üzere
İsmail çekiyor, tamam mı?
harekete geçtiler. Evet. üç dört kişilik bir ekip bu işi halletmek üzere kurbana getiriyor bakalım.
Sen boynun sağlam.
Bu işin ehli olan vatandaş burada işte.
He, burada.
Değil mi?
Tabii tabii yaparlar da.
Bakalım nasıl yapacaklar. Bir görüntüyü alalım. Burada da bir tane kasap yardımcısı var. Sen kasap yardımcısı mısın?
<laughs> Yamak yamak.
He, yamak mısın sen? He?
Bıçak tutuyor. Bıçak taşıyıcı.
Bıçak mı tutuyorsun? Burada da seyircilerimiz de hazır. Burada da seyircilerimiz var.
Hı.
Bunlar da seyircilerimiz. Bunlar şimdi tezahürat yapacaklar şimdi.
Etler hazır.
Ya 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 şaşacak kasap kasap çok yaşa diye. Değil mi?
Yo yo öyle yapmazlar bizde.
Burada da tek burada da teknik direktör var. Şimdi teknik patron da burada. Şimdi sen talimatlar verebilirsin.
Evet, evet. Evet.
Hadise.
Sen buraya bak diyorlar. Git yardım et sen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Daha düve de değiliz Necati. Düve demediniz mi?
<laughs> Dedi.
Ben düve biliyorum.
Evet, şimdi çok basit bir teknikle öyle
Yanlış mı oldu yoksa?
Yanlış mı geçtim yoksa dedim Necati.
görünüyor.
İsmail gel şuraya la.
Evet, bu işin teknik patronu değişti.
Gel.
Bana tak da İsmail
Dayım geldi şu anda, İsmail dayım geldi. Evet, şu anda basit bir hareketle
Bayram mübarek olsun yavrum.
İşedi şunu bir kürek yok mu alıversin.
Nice bayramlara.
hayvanı yıkmaya çalışıyorlar bakalım. Nasıl olacak bu işin sonu bilemiyorum ama.
Çekik.
Bir dakika.
Çek.
Yavaş bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bu işi tam tekniğiyle bildi. Becerdi.
Vallahi bu hayvan sizi yıkamazsın böyle.
Maşallah.
Koyuyor Bey.
Ay ay ay.
Koyuyor başını.
Basıtır da.
Başını koyuyor. Başını koyuyor.
Nevzat koş yavrum koş.
Şuraya bir gel bir kişi. Şu ayağı çek. Şu ayağı. Şunun altına getireceğiz.
Sen bırak onu. Kaçma.
Bayağı hummalı bir çalışma var şu anda.
Sen bırak.
İkisinin arasına koyacağız.
Sen bırak onu bırak.
Ay ay ay.
Arasına koyacağız.
Sen birini koyma buraya.
Şunun arasına koyacağız. İki ayağı koyacak araya.
Maşallah dayım bu işi çok iyi biliyor ya.
Durmaz nasıl adam?
Şunları öne çekeceğim. Çek öne.
Kaç şuradan orası. Kaç şuradan. Kaç sen yapamazsın kaç.
Kaç sen bakayım. Kaç.
Ayağı çok birini. Yanaş.
Şimdi bana ver.
Kıza kurek.
Heh.
Çek biraz taşını. Oyna.
Ayağına ayağına.
Bunlar şey yapma. İçten de al.
Alacağım abi.
Bir daha dolaş sen.
Koy.
İçten bir alsın bundan sonra.
Koy.
Arkada mayıs da onu alalım hadi. Ayaklarına basıyor. Bir.
Bırak onu bırak dursun bir şey olmaz bırak.
İsmail'in ayağının altına sürüyor mayıs.
Sen geri çıkar.
Mayıs'ı mayıs'ı tam İsmail'in ayağının altına.
Çek, çek.
Bir kuvvetli biri gelsin bir. İsmail şuna basacak aşağıya.
Dur.
Hadi biraz yanaştıralım, çekelim.
Koy verme.
Biraz çek, çek.
Biraz çekelim.
Çek kaldır.
Çek. Çekin. Çek çek çek. Tamam. Tamam. Bırak.
İyi, iyi basacak.
İsa, Ayşe abla nasıl?
İyi, herkese selam var.
Çok selam söyle.
Aleykümselam. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kurbanımızı makbul eyle, kabul eyle inşallah. Hoşça kal.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Vur vur bıçağı vur da vur da olmaz hayır.
Deminki bıçak.
Öyle yapma, öyle yapma, bırak, öyle yapma.
Öyle öyle
Yok yok, öyle yapma. Orayı kes.
Tamam,
Tamam. Kendi kanıyla ölsün yani, bırak.
Leyla gel.
Tamam. Tamam. Tabii can tatlı. Hadi tamam. Kendi kanıyla ölsün, bırak. Bırak, bırak. Tamam, kanıyla ölsün.
Vardı, var şuralarda.
Su getir, su getir. Daimi yerine su getir bak. Getir. Dayı eline sağlık. Senin bu kurban kesiş tekniğini televizyona vereceğim ben. Bundan sonra insanlar seyretsinler, bu şekilde kessinler değil mi?
Evet.
Tabii.
Bunun için ücret talep edebilir miyim?
Yani illa beni konuşturttun şimdi yani.
<laughs>
Çünkü elin hafif kolay kolay ölmez.
Değil mi?
Evet.
Ölür ölür. Bir şey olmaz.
Dur.
Buraya gelmiş, buraya Getiremedim daha. Buraya gelmiş, hoca da getirdi.
Ha?
Hele yavaş bağım.
Onu da hemen. Onu oraya keselim.
İsmail dayı çıkardı mı? İsmail dayı. Çıkarsana bir bağla da.
Hani Urgan, şu Urgan'ı bir alalım.
Urgan var, ben getirdim Urgan. Ayağında.
İp getir, şey getirmiyor mu? Yok işte var burada, var burada, bırak.
Var mı? Var var. Dur. Aşağı çekiyor.
Ali dayı önceden şu şeyde mi keserlerdi büyük kurbanları? Çayın gözünde.
Yo.
Çayın gözünde keserlerdi ya.
Keserlerdi. Gece mi değil de gece. Gecede Önceden önceden.
Gece değil ya.
Çayın gözünde götürürlerdi.
Orada mı keserlerdi?
E orada keserlerdi ya. İki yakalı, öte yaka bu yaka kalabalıktı. Bu yakadan bu yakaya ortak olurdu.
Evet.
Orada ortada keser, herkes şeyini alırdı.
Evet.
Payını alırdı.
Koy konağının orada değil mi?
Koy konağının
Peki hiç sen deve kestiler mi burada, hiç hatırlıyor musun?
<laughs> Nereden gelsin bizim koya? <laughs> Rahmetli Şevket Çolaklı Şevket, bir öğretmenin babası vardı bizim gibi.
He.
Ya bizim bir deve var demişti. Bir de bunlar da deve olmuş memleketlerinde.
Evet.
Gitmiş Şevket'in evini sonra sonra varmış. Ya ne o? Devesi varmış bakacağım. Lan dayı deli değil mi? Bizim köyde deve mi? Anası var demiş biri, deve gibi. Hafize
Ha.
Ana, anası var deve gibi demiş. Bak Şevket kanlımış koca herifi.
Evet. Metta adamdı canım.
He. Öğretmenin babası vardı İsmail öğretmenin.
Ya çok adamıydı ya.
Öldü de buradan da takır
Çöz çöz çöz.
Dayı sana çağırıyor dayı.
Ha. Tamam tamam hocam.
Yok yok da kesti
Hocam gel ya, nereye gidiyorsun ya?
Gel.
Oğlum evde oturan bunlar hallederler.
Ya gel hele gel, yüzeceğiz gel.
Nereye? Nereye? Bunlar çekerler onlar. Sen biz mi çekeceğiz? Bu kadar delikanlı.
Evet, takırtılar da başladı.
Çekme Kemal, çözme çözme. Hepsini çekelim hadi hadi.
Şuraya, şuraya çekelim. Öyle değil oğlum, şuradan.
Birkaç kişi tutalım öyle çekilmez. Gel lan İsa.
Burada malzeme ne var herhalde.
Anne, hadi bakalım. O şeyleri niye almadın?
Neyi?
Nereye koyacağım?
Arabanın arkasında var ya.
Onlar kartonlar.
Arabanın arkasında.
Yeter. Çek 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 çek. Biraz daha çek. Çek çek çek.
Kellesi aşağı.
Oğlum Biraz daha çek.
Tamam.
Çayır ya.
Çöz ayak. Şeyi yanaştırırlarsa biraz daha çek. Tamam tamam.
Ha öyle dursun.
Çöz bakalım.
Bana biraz aksın oldu. Dur oğlum dur.
Çek ver. Oradan mı şey? Çek ver. Çek gel. Dur. Dur. Çok iyi canım. Çek.
Bana biraz aksın, dur acele etmeyin, dur. Bir hayvan olsun.
Yok ya bir şey olmaz yenge. Dayı burada geleceğim, adam kalabalık yani.
Ağzım kaçma.
Dayı burada geleceğim.
Ayağını basın siz gelin, ayağını basın.
Akşam hangi kanalda çıkıyor?
T R T bir'de. T R T bir'de çıkacak. Agacin T V'de çıkacak.
Agacin T V.
Evet. Alalım bir bayram mesajı da sizden alalım.
Hepimizin bayramı mübarek olsun, huzurlu olsun, bereketli olsun.
Amin. Amin. Tekrarını erdirsin.
Ayşe ablanın ellerinden öperiz.
Aynen kamerayla göndereceğim selamını.
Çok çok selam.
Aleyküm selam. Demek diremecen mi kurmuşlar Veysel ya?
Diremecen abi. Boynu sağa mı sola mı eğriydi boynu?
İyi hadi.
Sağa doğru eğriymişti. Diremecen kurmuşlar ya.
O kadar, o kadar enteresan.
Eskiden bu bunlarlar ne yok ya. Kuyulardan mı içerdiniz?
Murtaza'nın bahçesinin içinde kuyu bakmanların kuyu derler.
Bırak baba, bırak.
Kuyudan taşırlardı hesap et erkeğine.
Rahmetli e, neydi o şeyin adı ya?
Kimin?
Hacı Ömer Dayı.
Hacı Ömer dayıyla bir konuştuk da. Nerede su dedi? Mırığı içeride mırık içerdik dedi.
Mırık der de kuyunun içine düşerdi. Ne düşerse.
Kurtlu suyu içirir yani.
Kurt düşer, kedi düşer, fare düşer.
Su yok. İçerdiniz yani. Ha?
E, ne yapacaksın içmeyip
Ya.
Mecbur.
İçmeyip de ne yapacaksın?
Hadi lan üşüdük hadi hemen.
Yeter.
Ya şu Mehmet'in şeyinden iki takoz alın gelin.
Kafayı bir şey yap, Neyi? Kafayı kafayı.
Koyun şu an naylondan serelim mi?
Şu taşı.
Yok ya, temiz temiz, gerek yok. Gerek yok.
Hacı, Mehmet'in şurada takozlar var. Daha gitti de kendi koku.
Tamam. Nasıl çıkaracağız, ben onu kara kara düşeyim.
Çok mu deli?
Nerede? Geyik zannediyor.
Takozlar var. Mehmet'in oraya giriver, takozlar var.
İnek kesilmez diyor. Tavşan kesilir diyor.
Takozlar var Mehmet'in orada.
Tavuk keseydik.
Ya o da diyor Benim torun Zeki'nin oğlu.
Kim keseceğim tavşanı?
Babaanne diyor inek kesilir mi yazık günah diyor. Allah Allah diyor. Tavşan kesilir diyor.
Şunu çek abi dedim. Bak, bu kendini geyik sanıyor kendini, zıplayıp duruyor.
Aman yarabbim.
Vallahi
Allah Allah Allah.
Oo maşallah. Maşallah zapt edemiyor. Zor zapt ediyorlar.
Geyik zannediyor kendini. Geyik. Geyik zannediyor değil mi?
Dayı bu bayağı bir uğraştıracak bizi ya.
Aşağı koy. Aşağı koy tamam.
Abi başladın mı sen? Evet. Hadi bakalım rast gelsin, temiz olan.
Hadi hadi İsa. Üşüdük la, soyun da gidelim gelin.
Tamam ya.
Ben de yani.
Aman yavaş, aman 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 aman.
Yattığı yerde gidiyor.
Bırak. Bırak bırak. Bırak koy. Bırak.
Ne yapayım? Yok lan bacağım.
Bırak.
Hayvan bayağı direndi.
Gel buraya, çek. Al al. Dur.
Aman kapıyı bırakın dönme.
Urganı bir şöyle. Dur. Bir dakika dur. Urganı çıkar.
Dur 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 çıkamıyor. Yok en son çıkar.
Çıkar. Dur çene ben tutuyorum. Dur ya. Çeneden bir kapıyı.
Bir kere de görüyorum o kadar.
Koyar mı? Koyar mı?
Ver. Hayvanın da daha kağıdı kalmadı artık da.
Nereye?
Ya çok zorlanacaklar ya.
Yanlış yaptı lan.
Koyar mı? Koyar mı?
Tamam tamam. Tamam iyi oldu.
Bana hakkı.
Gel gel mübarek.
Getir beni. Getir getir getir.
Aman
az sıkı tut. Bir dakika sen bana bir dakika. Sen bana ver şimdi.
La sen de kendini kasap falan mı zannediyorsun la? Şşş, delikanlı.
Bir bağladım mı gerisi kolay. Bacak.
Esas orası önemli, orası. İşkembeyi patlatmadan bir çıkart bakalım bir hadi.
Hayvan yoruldu ya, cebelleşiyor da bak.
Dokuz tane ekmeğe yemeye benzemez oğlum bu.
İyice bağlasın abi, bu biraz deli gibi ya.
Dokuz ekmekten doyuyormuş ya.
Hadi kaldır kaldır kaldır.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Gel.
Tamam. Çek bu yana. O kağıt vardı bir kağıt, onu okuyacak mıydı vay.
Çek şöyle biraz geçsin. Bu yana biraz geçsin.
Şunu oku bakalım.
Süleyman.
Süleyman. Süleyman Bey gel.
Gel gel.
Bıçağı alın gelin. Gezerken bıçağı alın gelin.
Bıçağı bıçağı bir.
Dayın yoruldu, gel gel.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne.